Barış Pehlivan, Soylu'nun akrabası jandarma tutanağında. Gazetelerde, televizyon kanallarında hep aynı haber. Muğla'da ortakların tersanedeki bıçaklı kavgası kanlı bitti. Haberde özetle şunlar yazıyordu. Muğla'nın Marmaris ilçesindeki ünlü yat firmasının resmi ortağı Muzaffer Özlü ve avukatı Suna Öztaş Dönderen şirket çalışanlarıyla yemek sonrası kayıt dışı tekne olup olmadığını kontrol etmek için tersaneye gitti. Tersaneye alınmayan Özlü ile diğer ortak arasında tartışma çıktı. Araları açık olan ve birbirleri hakkında defalarca şikayette bulunan ortaklar arasındaki sözlü tartışma kısa sürede bıçaklı kavgaya dönüştü. Firmada güvenlik görevlisi olarak çalışan Adem Sarban bir bıçakla Muzaffer Özlü'yü, Cabbar Özlü'yü ve Kenan Zaimoğlu'nu yaraladı. Avrupa'nın en büyük tersanesi iddiasında olan Marmaris'teki çok ortaklı D S V yatçılık firmasında yaşanıyordu bunlar. Firmanın kavgalı ortakları Muzaffer Özlü ile Azeri kökenli Ulviye Alizade Kuçeruk'tu. Gelin görün ki üç gün önce çıkan bu haberlerde kritik bir eksik, dahası gizlenen bir yön vardı. Olay sonrası jandarmada birçok kişinin ifadesi alındı. Bıçaklanan iş adamı Muzaffer Özlü'nün şoförü Mehmet Sider'in tutanağa geçen şikayetinden okuyorum. Oflu Sefa olarak bilinen Sefa Dönmez isimli şahıs, anam avradım olsun bu arabalar buradan çekilmezse sizi kepçeyle dışarı atacağım dedi. İş ortaklarından Arzu Kayaoğulları'nın ifadesinden aktarıyorum. Kendisini derin devlet olarak tanıtan Oğuz Tosun'la Azeri komutan olduğunu söyleyen bir adam geldi. Bu işin böyle devam etmeyeceğini, duruma el attıklarını, devlet kademelerinde önemli insanlar tanıdıklarını söyleyerek gözdağı verdiler. Kayaoğulları'nın jandarma komutanına söylediklerinde çarpıcı ayrıntılar vardı. Akşam kırk sekiz A D iki yüz on sekiz plakalı resmi bir araç tersaneye girdi. İçinden çıkan kişi Muğla Vali Yardımcısı Murat Kahraman ve bizi tehdit eden insanlardı. Vali yardımcısı bu insanlarla tersaneyi boydan boya gezdi. Evet, sorular çoktu. Sahi, kimdi ifadelerde ismi geçen Oflu Sefa Dönmez? Onun da tersanede bir ortaklığı mı vardı? Bıçaklı saldırıda hedef alınanlardan avukat Suna Öztaş Dönderen'den dinliyorum. Sefa Dönmez, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun halasının oğludur. Azeri Müşterek Müdür Ulviye Alizade tarafından getirilmiş, tamamıyla devlet adı kullanılarak tehdit edilmek suretiyle bizlere baskı yapmaya çalışılmıştır. Muğla Vali Yardımcısı Kahraman'a o da işaret ediyordu. Arkadaşlarımızı tehdit eden Sefa Dönmez, vali yardımcısıyla tersaneye gelmiştir. Teknelerin pazarlıkları konuşulmuş, yanlarındaki iş adamına bir tanıtım yapmışlardır. Fakat ticaret sicilden görülecektir ki Süleyman Bey'in akrabası olduğunu üstüne basa basa her yerde dile getiren Sefa Dönmez'in müvekkilin ortağı olduğu şirkette hiçbir vasfı yoktur.
Olması için müvekkillerimin onayına ihtiyacı vardır. Sanırım bunu da tehdit yollu yapabileceğini düşünmektedir. İş kadını Arzu Kayaoğulları'na telefonla ulaştığımda ise şunları ekledi. Müdürümüz Muzaffer Özlü ile avukatımız Suna Öztaş Dönderen vali yardımcısının yanında Süleyman Soylu'nun akrabası tarafından tehdit edildi. Hemen sonrasında tersanede ikisi de öldürülmeye çalışıldı. Bu pervasızlığın sorumluluğunu kim nasıl alacak? Paravan şirketler ve hesaplar açılıyor, kendi şirketimize giremiyoruz, darp ediliyoruz dedik. Ama maalesef geldiğimiz nokta bu oldu. Biz sonuna kadar bunun savaşını vereceğiz. Söz verdik, hangimiz ölürse çocukları emanetimiz olacak. Evet, bir haberin perde arkasında yaşananlara dair küçük özetle okuduğunuz. Şimdi Muğla'daki bürokratların bu yazdıklarımın duyulmaması için çaba sarf ettiği konuşuluyor. Ve acaba İçişleri Bakanı Soylu'nun adı kullanılarak gerçekleşen bu hukuk dışılıklardan haberi var mıydı? Eğer yoksa şimdi oldu. Peki gereğini yapacak mı? İddia o ki: bir. Cumhurbaşkanı Erdoğan kısa süre önce Rize'yi ziyaret etti. Gitmişken Çaykur yöneticileriyle de görüştü. Onlar arasında eski A K P milletvekillerinden birini de görünce senin burada ne işin var diye sordu. O isim de efendim siz geçen ay kararnameyle atadığınız yanıtını verdi. O anlara şahit olanlar şaşkınlığını gizleyemedi. iki. Sayıştay, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun karasal sayısal radyo ve televizyon yayıncılığı sıralama ihalesini yapmadığını belirtti. Aslına bakılırsa Sayıştay yıllardır uyarıyor, RTÜK de yıllardır görmezden geliyor. Peki neden? Çünkü başta Turkuaz grubu olmak üzere büyük medya kuruluşları bunun gerçekleşmesini istemiyor. Zira eğer gerçekleşirse televizyon kanalları için düzenli olarak RTÜK'e ciddi bir para vermek zorunda kalacaklar. üç. Şirketler adına borçlarını tahsil etme işi yapan bir iş adamı geçen günlerde tutuklandı. Rüşvete aracılık etmekle suçlanıyordu. Çarpıcı olansa o ünlü iş adamının İstanbul'daki önemli bir savcıyla sorunlu ilişkileri de ortaya çıkmış. Şimdi o savcı ve arkasındaki güce dair önemli söylentiler var. Üzerine gidilecek mi yoksa kapatılacak mı yakında göreceğiz. Barış Pehlivan.